Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp Plus'ta son görülme nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Hesap bölümüne giriş yapın. Bu bölümde de gizli kısmına giriyoruz. Gizlilik bölümünde ise son görülmeye basıyoruz. Bu bölümde eğer son görülmenizi kimse görmesini istiyorsanız hiç kimseyi, sadece kişileriniz görsün istiyorsanız kişilerimizi seçtiğinizde WhatsApp Plus'ta son görülmeyi bu şekilde kolaylıkla kapatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.